Makyaj sabitleme spreylerini puanlıyorum. Şimdi eyelinerımdan buraya ve buraya birer çizgi çektim. En viral olan pahalı ve uygun fiyatlı deneyeceğiz. TikTok fav listesinde var bu. Şimdi bu tarafıma onu sıkacağım. Kuruya dursun. Globaldeki bu meşhur olan Charlotte Tilbury'ydi. Bu tarafa sıkıyorum. Ve kurumalarını bekliyoruz. O sırada testime devam etmek için bu elimin üstüne bir çizik ve bu elimin üstüne bir çizik atıyorum. MAC'i deniyoruz bu tarafa. Make Up Forever'ı da burada deniyoruz. Onlar da bir yandan kurusun. Yeterince beklediğime göre bakın. Sadece bu kadar oynadı. Şimdi Charlotte'a bakıyoruz. Aa, şu an Charlotte kazandı. Alnıma da bir çizik atıp <laughs> her yerim çizik oldu. Şuraya da atıyorum. Alnıma bir de Like It'ın pembesini sıkacağım. Çenemde de Selena bacımın sabitleyicisini deneyelim. Ellerim kurudu. Hemen MAC'inkine bakıyoruz. Like It'la benzer performans gösterdim. Gör Make Up Forever. Biraz zaten geç kuruyor gibi de.